Guinness Rekorlar Kitabı'ndaki ünvanını 2 metre 51 santimetre boyuyla 15 yıldır koruyan Mardinli Sultan Kösen'e 2 metre 60 santimetre uzunluğunda, 1 metre 60 santimetre genişliğinde özel bir yatak yapıldı.
Standart yataklara sığamayan Sultan Kösen, Mardin'e taşındıktan sonra Mardin'deki işletmesinde yatak üretimi yapan Özgül Yatak markası ile tanıştı. Yıllardır yerde, sünger yatakta yatan Sultan Kösen, kendisine özel yapılan yatak sayesinde artık zorlanmadan ve rahat bir şekilde uyuduğunu söyledi. Mardin'de bir apartman dairesine taşındıktan sonra evinin bütün eşyalarını tamamladığını fakat yatak sıkıntısının olduğunu ifade eden Kösen, "Normal yataklara sığamıyorum. Yerdeki süngerlerde yatıyordum. Özgül Yatağın sahibi Hekim Bey ile tanıştık. Konuşunca tanıdıkta çıktık. Bana dedi ki, biz yatak tasarımı yapıyoruz. Sana özgü de bir yatak yapmak istiyoruz," dedi. Davet üzerine fabrikaya giderek yataklarını incelediğini kaydeden Kösen, Hekim Özgül'ün kendisine boyuna uygun yatak yapmaya karar verdiğini belirtti.
2014 yılında biz üretime ilk başta sadece yatak üzerine başladık. Daha sonra biz üretimini ilk başta yatak üzerinde başladık. Sonra bunu yay üretimi olarak devam ettirdik. Bölgede ne eksikliğimiz varsa kumaş anlamda, malzeme anlamda ve nasıl bunu tedarik edebiliriz? En yakın Antep'te oluyor. Mesela bize bir sünger lazım oluyor, bir kumaş lazım oluyor. Antep'e gidip oradan tedariğini sağlıyoruz. Baktık bu şekilde olmuyor. Daha çevreye daha büyük bir hizmet verebilmek anlamında yaydan sonra sünger üretimine başladık. Şu anda sünger üretimimiz de mevcuttur. Bazı üretimimiz mevcuttur. Yani burada gördüğünüz bütün ürünün detayıyla birlikte bütün üretimi bize ait.